Tada! Bak. Şunların güzelliğine bak. Şunlar tek tek el emeğiyle. Ve bunları o kadar tatlı bir nene hazırlıyor ki. Torunu ön ayak olmuş. Anneciği ve babaanneciğiyle birlikte hazırlıyorlar bunları. Biz artık fırsat bulamıyoruz tatlım. Yani günümüz şartlarında oturup da işte erişte yapalım, mantı açalım falan çok böyle nadir zamanlar belki elde edebiliyoruz. Ama bizim yerimize hala daha bunu sürdüren, yapan insanlar var. Bu çok güzel ve içinde böyle çileklerin iri iri kocaman kocaman göründüğü bir çilek reçeli. Karışık turşu, biber salçası. Çok güzel. Çok güzelmiş. Çok güzel.